Allah birdir, Allah birdir, Allah birdir. Allah birdir derken Allah'ın gazabına uğradım. Ulan iki vergi topladık diye isyan ediyorsunuz be. Herkese selamlar. Bugün <laughs> Mount and Blade Warband üçüncü bölümle beraberiz. Bir gülme bastı ama neden bilmiyorum. Hatırlarsanız önceki bölümde neler yapmıştık? Suno şehrinde bir turnuvaya katılmıştık. Ben öyle hatırlıyorum çünkü. <laughs> Öyle miydi? <laughs> Bir bakalım yine de. Aynen öyle. En son turnuvaya katılmıştık. Paradan belli olduğu gibi altı bin yedi yüz elli beş dinarımız var. Hey maşallah. Bu parayla neler neler yapılmaz. Şimdi bakalım handa kim var kim yok. Köle tüccarı varmış. Elimizdekileri satalım. Bakın ben size dedim. İlk başlarda bir esir yönetimini arttırın. Bak şimdi ne kadar para alacağız. Bak şimdi. Bak. Bak. Görüyor musun? Bir tanesinin fiyatı yetmiş üç dinar. Bak şimdi. Tak, gördün mü? yedi K'ya fırladı. Yaklaşık bir iki yüz seksen mi? yedi, on dört, yirmi bir, yirmi, yani <laughs> iki yüz seksen, iki yüz doksan dinar aldık sadece dört tane esirden. Bunu bir de arttırdığınızı düşünün. Yani o yüzden mutlaka abanın yani esir yönetimine. Hani abanın derken yani aklınıza başka anlamlar gelmesin. Esir yönetimine abanın. Bir on ideal. Benim zaten skill'ler gelmiş. Skill, ay, şey, özel, beceriler gelmiş ve özellik puanı gelmiş. Bir tane daha esir yönetimine vereceğim. Bundan sonra da yağmaya bir tane daha vereceğim. Buradan da karizmaya vereceğim. Abanmak şimdi kullanmayayım da.
Oğlum çok komik espri lan vallahi emin.
Bir Praven şehrine gidelim. Ve Nord Krallığı ile Slavya Krallığı savaş... Nord Krallığı ile Svadya Kral... Nord Krallığı ile Slavya Krallığı savaşa girdi. Rodoklarla Svadya Krallığı da barış imzaladı. Okey. Bir Praven'e, Praven'de turnuva var bu arada. Ve Ymira'yı bulduk. Ymira. Evet arkadaşlar. Ymira her zaman size yardımcı olacak biri. Cleddy'i siktir edin. Ymira. Eğit be. İşte budur ya. İşte budur ya. İşte budur ya. O içinden geçti lan. Üst katta biri var mı? Ymira yani her türlü bizi tatmin edecek bir hero. Her anlamda tatmin edecek bir hero. Tatmin derken eğer aklınıza ilk cinsellik geldiyse el kaldırın. Ben kaldırdım şu an. Aynı kafadanız. Bir erzak tüccarına baktım, bir bok yok. Ben niye girdim ki? Acaba zırh mı alsak ya? Şuraya bak. Ayağımdakilere bak. Çaput ya. Atıma bak. Atıma çökmüş binek atı. Üf, koşu atına bak. Koşu atına bak. elli hız. kırk bir. Neyse biz bağlılığımızı sunmaya gidelim. Hadi.
Grubumuz. Şimdi bir dakika. altı tane Rodok askeri var. altı da normal var. altı, on iki, on sekiz tane Rodok askeri bizim için iyi. Şimdi gidelim. Evet. Bazı askerlerimiz terfi almışlar. Zaten bir tanesi almış. Şuraya bak. seksen tecrübe puanı. Ne yapıyorsun sen ya? Hani yemek pişirmeyi öğretsen daha fazla tecrübe puanı kazanırlar ya. Neyse Ragnar'a bir gidelim. Gitmeden önce şey e, önceki bölümden kalma görevimiz var. Sargot şehrinden şey toplayacağız. Vergi toplayacağız. Vergi önemli biliyorsunuz. Türkiye'de yaşıyoruz ya. Bunun muhabbetini yaptım da biraz. <laughs> Aynen aynen ha. <laughs> Neyse. Bekle beni Ragnar. Bekliyorum. Adamsın. Bekle beni. iki yüz kırk iki askerim var. We meet again. Tekrar buluştuk. Aynen öyle. Abi biz görevi yapmadık. Dur. Görevi yapalım bir. Bir şeye gidelim. Bir hana gidelim. Handa kim var? Kim var? Kim yok? Kimse yok abi. Şair var. Şairden şiir öğrenebiliriz. Manita yapmamız gerekiyor. Manita yapmamız gerekiyor. Manita yapmamız gerekiyor. Üç defa söyledim. Bu kim lan? Bu kim lan? Köle tüccarıyım. Şey zannettim ya. Friends. Free, Free Tense miydi? Friends miydi? Öyle bir isim vardı. Şimdi King Ragnar için vergi toplamaya başlayalım. üç gün, üç gün sürecekmiş vergi toplamak. Sargot şehri halkı taleplerin karşısında nefretle ayaklanıyor ve haraç kesmekten farksız olduğunu haykırıyorlar. Huzursuzlukları artıyor ve bastırmaya devam edersen ters tepki verebilirler. Toplanacak vergi parayı yarıya düşürmeyi kabul et. Yok abi, devam et. Şu an yanımda leblebi var. <laughs> Leblebi yiyorum nedense canım çekti leblebi. Aa dur. Şey değilmiş ya. Şey var zannettim ya, turnuva. Ben de hafif leblebime. Siz de bu arada çayınızı kahvenizi yapın. Zaten kahve yapasıya kadar bölüm bitecek ama yapacak bir şey yok artık. Playlist'ten devam edersiniz. Bölümleri uzatmaya çalışıyorum. Ay suyumu değiştim. Bölümleri uzatmaya çalışıyorum. Bölümleri uzatmaya çalışıyorum. Çalışıyorum. yedi K dinar topladık be. Ulan bir şehirden. Eksi iki olduk. Lan niye eksi iki? Neredeyim lan ben? Lan first person'mış. Ben de diyorum bu-, buga mı girdi, ne oldu? Oo lady, my lady, would you like to see my cock? Abi evliymiş. Abi bırak. Hayırlı işler.
Abi nereye gideceğiz? Böyle üç yüz altmış derece baykuş gibi. Keşke Ragnar'a sorsaydık da üşeniyorum gitmeye artık. Biz Han'a girdik mi? Bir grup. Lan pezemekler. Eksi iki ilişkide tuzağa mı? Of! Biraz mikrofona tükürmüş <laughs> olabilirim. Lan ne? He? Nereden vuruyor? Bunu okudum sniper'cısı ya. Elinde bir de ok var. Haydutsun sen ya. Lan çaput. Lan bu, ben bunu niye çıkardım? Kılıcım var benim mis gibi. Gel lan buraya. Götü olanları. Ulan iki vergi topladık diye isyan ediyorsunuz be. Bak bir çeşit vergi topluyorum sizden. Bak baş, bir tanıdığım bir yer var. Orada nefes almanın bile vergisini ödüyorsunuz. Halinize şükredin bak. Adam olun. Neyse. Hallerinden memnun değiller ya. Nefes alma vergisi bile alıyorlar bazı yerlerde. Bunlar hala arbeletli yaptık. Şimdi lan Ragnar sen de var ya nerelere giriyorsun ya? Buradan da o. Şimdi yavaş yavaş doldu. Artık asker toplamamıza gerek yok. Bir Ragnar'ı bulmamız gerekiyor derken... Ay bir an niye ben korktum? Ben daha bağlılığımı vermedim ki. Ya köyü yağmalamaya gidiyorlar pezevenkler ya. Ragnar neredesin ha? Ya biz bağlılığımızı verecektik. Şimdi onlar köyü yağmalayacak. Bana verdiğiniz görev hakkında. Hepsini al. Al. üçe beşe. Yok abi gidemem. Babanın uşağı yok. Şimdi... Lordum, derebeyiniz olmak üzere kılıcımı sunmaya geldim diyorum. Evet. Nord Krallığı'nın meşhur deri olan evet evet kalacağız kalacağız. Evet. Zekice davrandım. Şimdi hangi köy verdi bana? Hangi köy verdi? Hangi köy verdi? Karakterler yok, notlar. Meçin köy. Abi Meçin'i verme ya. Oyundaki bak ben size şunu söyleyeyim. Oyundaki en kötü köyleri söyleyeyim mi size? Saranitlerden Veyyah, ay Veyyah diyorum. Veyyah Havaha. Jelkala şehrindeki Saren nerede? Saren veya Saren nerede ya? Saren. Saren. Lan oyun mu devam ediyor? Neyse Saren'i siz anladınız. Buradan da en kötü yerler de şuradakiler abi. Veya şu da olabilir, şu da olabilir, bilmiyorum. Veya şu da olabilir. Zaten Vayegilerin hepsi bok gibi. Herkes yağmalıyor.
Şimdi köyden parayı unuttuk. Köyden para gelmeyecek. Yeteneklerini söyle bana. Zekaya vereceğiz. Sana madem şey Artmanner'ı alamıyorsak sana mühendisliği arttıralım sende. Boş ver. Jeremus da zaten duruyor. Şunu da bir yukarı alalım. Tamamdır. Şimdi yapmamız gerekenler neler? Biz şimdi kimlerle savaştayız? Raporlar. Krallıklarla. Biz şu an Svadya ile savaştayız. Şu köyü hemen gidip yağmalamak istiyorum. Madem siz benim köyümü yağmala derken kırk altı altmış ikilik bir ordusu var. Ne var? Zırhlı süvari var. dokuz tane süvarisi var. Bizim ordu neden? Bizim ordumuz yirmi tane Nord acemi, acemisine müteşekkil olduğu için bu saldırıyı gelme. Kaç? dört beş dört üç. Aa, yakalayabilir. Yakalayacak. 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 Lütfen lütfen. God my God please. I don't wanna die. Hayır. Hayır. Ragnar. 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 Ed Stark. Allahu Ekber. Şimdi üstün akıl oyunlarına başlıyoruz. Bir dakika bir dakika moruklar. Şimdi herkes beni takip ediyor. Kimse de ateş etmiyor. Herkes beni takip etsin. Allah'tan pezevenk su var. Lan ne ara saldırdınız? Piyadeler hücum. La piyade diye bir şey yok ki. Hepsi şey anasını satayım. Acemi. Okçular siz şu tepeye çıkın. Piyadeler şuraya bir dizilin. Ben elimden geleni yapacağım abi. Abi ben... Abi bizimkiler cacık çıktı ya. Neyse. Allahu Ekber, düşme düşme düşme. Düşme düşme. Okçular çıktınız mı? Piyadeler hücum. Okçular neredesiniz okçular? Abi okçular çıksanıza şu okçular tepeye ya. Okçular çıkın artık ya. Okçular atış serbest ya. Piyadeler hücum, piyadeler ateş etmeyin. Öldük büyük ihtimalle. Ben kaçmak istiyorum. Muharebeden çekilemiyorum. Abi alabilir miyiz? Bir ümit var içimde şu an. Abi ümitliyim şu an hala. Neyse köstek yerine destek olalım da abi erken ümitsizlik kötü. Neyse abi şöyle almaya...
Abi kaç kişi kaldık? yirmi altı kişi, yirmi dokuz kişiler abi. Alırız, alacağız, alacağız. Alacağız. Hepsi acemi onların, hepsi. Haydi, haydi Allah hasbin Allah. Allah birdir, Allah birdir, Allah birdir. Allah birdir derken Allah'ın gazabına uğradım. Ulan piç. Esirimsin lan. Aa, yirmi bir şeyle geçirdik. Paslı kılıç. Hiç memnun değilim ya. Ulan bok gibi, şuna bak, yirmi bir ya. Taş atsa öleceğim zaten. Neyse. Askerlerin hepsini terfi ettirdik. Savaşçı yaptık. Şimdi ne oldu, askerlerin durumu ne oldu? Öldü bayağı. Rodok askeri. Bir dakika, bir Nord'ları bir dizeyim de şuraya. Nord. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz bir. on tane de şeyimiz mi var? Rodok mu var? Neyse, sen, sen, ben sana bir şey yapamıyorum değil mi? Yok. İşte ağzıma pezemek. Ha, ben şimdi burayı yağmalamazsam, bir dakika şunları bir gideyim. Sargot'ta satalım da. Paramız ne kadar? Parayı elde edersek şunu yapacağız. Ee, işletme satın alacağız. Bunları bir satayım. Ben işletmeyi bir siktir edip bir zırh almak istiyorum. Zaten köy yağmalamaya gideceğiz. Zırh tüccarı. Ucuz bir şey varsa işte benim en sevdiğim zırh abi. iki K şunu alacağım. Devam ediyoruz. Az önce mikrofon düştü ya. <laughs> Mikrofon düştü abi. Şimdi Voyager savaş maskesi elli iki baş zırhı veriyor. Ayakkabımız güzel. Şimdi bir dört bin dokuz yüz. Adam akıllı başka bir şey yok mu ya? yirmi bir diyor.